Bu videomda da sizlere insanların üzerlerine dikkati çekmek için ya da fazla para kazanmak için, kolay yoldan para kazanmak için, reyting için, prim için, ne için derseniz deyin, hepsine cuk oturabilecek olmadıkları kişiliklere bürünmeleri. Yani bir nevi aslında kişilik de denmemeleri, çünkü onların bir karakteri veya bir kişiliği olduğunu da düşünmüyorum. Erkek ya da kızların cinsiyet fark etmeksizin karşı cinse özendirici bir hareketler yapmaları ve bunu abartmaları. Bir videoyu izleteyim size, daha iyi bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum benim ne anlatmak ve ne demek istediğimi. Hemen videomuza bir bakalım.
Ne oldu da şişip şişip patladın patladın? Al istersen iç bir soda, rahatlatır rahatlatır. Ne oldu?
Şimdi videoyu izlediniz arkadaşlar ve videodaki o pembe şeyle geçen bir abimiz var. Abimiz mi ablamız mı desem bilemedim. Ağzımıza alınacak bir ton hakareti hak eden insanlar bunlar ama bu hakaretleri bunlara söylemenin ağzımıza bile yazık olduğunu düşünüyorum. Ağzımıza öyle kötü hakaretleri böyle kötü insanlara söyleyerek vaktini çalmaya ve kirletmeye gerek yok. Arkadaşlar şu geçtim videonun yorumlarına falan baktım. Bizim halkımız dedim veya algoritma ne durumda falan diye. Bir tık sağlıklı sağlıksız yorumlar var. Yani sağlıksızdan kastım anasını satayım adamın yaptığı kötü bir şey ortada, takdir edici yorumlar var ama bir o kadar da kötü yorum var. Benim size tavsiyem öncelikle böyle insanlar zaten sizin bu yaptığınız yorumlarla ya da videoyu sonuna kadar izlemenizle, videoyu bildirmemenizle falanla filanla bu insanlar fenomenliğe kadar yükseliyor. Sizden benim en büyük ricam, böyle bir video gördüğünüz zaman, önünüze böyle video çıktığı zaman bildirme şeyi var. Ya bildirin ya da engelleyin diyorum çünkü bu o video kaldırılacağı anlamına gelmiyor. Siz o videoyu bildirdiğiniz zaman o video gibi tür videolar sizin önünüze çıkmıyor. Siz böyle videoları izlediğiniz zaman sonuna kadar, hele hele bir de gidip yorumlara bakarken arkada o video izlenmeye devam ettiği sürece bu insanlar otomatik olarak videosu izleniyor. Video sonuna kadar izlendiği için sizin önünüze bu benzeri videolar geliyor. Bu benzeri videolar da geldiğinde algoritma otomatik olarak sizin TikTok'ta izlediğiniz videolara göre bir algoritma oluşturduğu için böyle değersiz, haysiyetsiz insanlarla doluyor. Ve bu insanlar da bizim bu yaptığımız, belki oradaki yaptığımız kötü yorum bizim içimizi rahatlatıyor ama bu insana bir izlenme yolu açıyor. Sizden ricam, böyle videolar gördüğümüz zaman bunları gözünüzü seveyim direktman engelleyin, bildirin, başka bir şey yapın ama o videoda uzun süre durmayın. Bir an önce o videodan çıkma gereksiniminde bulunun. Çünkü o videolarda uzun süre durduğumuz sürece bu insanlar istesek de istemesek de bizden destek almış oluyor. Şimdi bu abimizin bir değişik videosunu daha göstereyim.
Ve geldik bir baktık abimizin diğer bir videosuna. Şimdi öncelikle Allah'ın sopası <laughs> falan gibisinden bir atasözü vardı ya hani, sopası yok ki falan diye böyle bazen annemize ya da babamıza böyle bağırdığımız, kızdığımız zamanlar olur da bize derlerdi ya, o an hemen bir ayağımız topallasa falan Allah'ın sopası yok ki falan diye. Her neyse, burada da abimiz bir an düşüyormuş sanki. Gerçi düşse onun için daha iyiydi. Daha fazla reytingli, ayakkabısının topuğu kırılır bir videoydu. Ayağı incinirdi 2-3 videoydu. Her neyse. Böyle insanları benim bir video konusu olarak almamın tek sebebi insanlarımızı bu yönden bilinçlendirmek. Asalet falan filan yazmış. Asalet dediğin öyle bir şey değil. Ve asaletin de soydan geldiğini falan gibisinden saçma sapan sözler yazıyorlar. Bizim buradaki konumuz, asıl benim sizlere işlemek istediğim durum, gerçekten böyle insanlara iyi ya da kötü bir şekilde bir izlenme yolu açmayın arkadaşlar. Benim bu insanları videoma konu alma sebebim de sizi bilinçlendireyim bir tık da olsa ve önünüze bundan sonra bu tür bir video çıktığı zaman lütfen geçin, kapatın, bir şey yapın ya. Halkımız o kadar bilinçsiz ki ya. Mesela örnek veriyorum, adama desem ki ya kardeşim aç YouTube'dan bir gündemi takip et ya da gündemde hangi bir problemin var, bir sorunun var mı, bir şeyleri çöz, yeni bir bilgi öğrenmeye çalış desen ya aman kim öğrenecek, bir kitap aç desen ya aman kim okuyacağı dönüyor. Geçiyorlar TikTok'ta saçma sapan yayınları izliyorlar ya. Adam bir iPhone 14 kutusu alacak, milleti bildiğin kandırıyor, adamı geçmiş 2000-3000 kişi izliyor. Ondan sonra adam bir geçmiş TikTok algoritmasında saçma sapan bunun gibi insanlar yayın açıyor ve bunların yayınları 1000-2000 izleniyor ya. Bunu hangi zihniyet izliyor? Ve emin olun bizim böyle şeyleri bu kadar gün yüzüne çıkmalarının sebebi yine bizim TikTok izleyen algoritmadaki halkımız. Lütfen yapmayın artık, bir şeylerin farkına varın. Bu tür karaktersiz, bu tür ağzımıza alacağımız, onlara edeceğimiz kötü laflardan bile daha çoğunu hak eden ama ağzımızı, beynimizi kirletmemize bile gerek kalmayacak kadar karaktersiz, haysiyetsiz insanları biz keşfet gün yüzüne sunuyoruz. Kurban olayım yapmayın ya. Lütfen ya, böyle insanlara şans vermeyin ya. Gidin hani bilgilendirici videolar izleyin. Geçin beni izleyin demiyorum. Ya da bunu sırf böyle bizim çektiğimiz videolar türünde izlensin diye demiyorum ama sizin artık bilinçlenmeniz gerekiyor TikTok algoritması. Biz bilinçlenmezsek gençlerimizin önüne de bu tür videolar çıkıyor. Bunu şaka konusu bile almamamız lazım. Bizim bunu lanetlememiz, bizim bunu kınamamız lazımken biz bunları şaka konusu alır olmuşuz ya. Gözünüzü seveyim, nerelere gidiyoruz ya. Yapmayın böyle insanlara bu şansı tanımayın ya. Lütfen. Sizleri seviyorum. Ve böyle insanlara şans tanımayacağınızı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Rabbime emanetsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana dünyanın en büyük desteğini yapmış olursunuz. Başka da bir isteğim olmaz sizden. Allah'a emanetsiniz.